Hepinize tekrardan merhaba dostlarım, ben Toprak. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi yepyeni bir videodayım. Bu skin ne diye soracak olursanız ben kendim yaptım bunu. Neyse, bugün sizlerle Speelf oynayacağız. Daha çok bu videodan gelmek istiyorsanız like butonu atabilirsiniz arkadaşlar Speelf için. Şöyle pasta map'i falan bozuk mu hala? Hala bozuk pasta map'i. Evet, girdik. Ha, başladık. Hoppala hoppala. Zıpladılar. Ben kazandım bakın. Bu P V P kazanır. üç el yapacağım arkadaşlar, üç el sonunda. Ee, hatta bu elde son elimiz. Şaka şaka. üç el yapacağım ben. Uzun sürerse son el olacak ama. iki, bir, sıfır başla işte. Hadi bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Abi ya. Aman lobiye gidelim, gidemiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da maalesef bir videomuzun daha sonuna gelelim. İyi seyirler, yayınlar, abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.